Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım değerli izleyicilerim. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Karamel Yapım imzası altında çalışan Emanet dizisinin sevilen oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Güzeller Güzeli Sıla Türkoğlu'ndan birbirinden güzel olağanüstü özel kareleri siz değerli izleyicilerim için özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz. Sizler de diziyle ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. Hoşça kalın değerli izleyiciler.